Ben Kerem. Bugün arkadaşlar bedava elmas alabileceğiniz bir taktik göstereceğim. Burada arkadaşlar bedava Google'a gireceksiniz. Başta bedava elmas yazacaksınız. Brawl Stars en baştaki bedava elmas Brawl Stars yazacaksınız arkadaşlar. İlk başta ücretsiz şurada arkadaşlar Brawl Stars elmas kodları iki bin yirmi bir Brawl Stars yeşil taş diyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim şöyle göstereyim, iki bin yirmi bir Brawl Stars yeşil taş hilesi var mı diyor. Bunu inin, hiç buralara bakmayın. İn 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 in. Bakın arkadaşlar, bu kodları denemeyin. Bu kodlar dolandırma kodları. Bu kodları sakın denemeyin arkadaşlar. Bak diyor ki yeni elmas kodları için yüz dokuz saniye sekiz bekle yükleniyor. Sakın inanmayın, hesabınız banlanabilir bu kodları denerseniz. Sakın inanmayın arkadaşlar. Şunu bir engelleyelim de bize bildirim atmasın sonra. Şimdi buraya geliyorsunuz. İn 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 in. Ta aşağı it ha. Başka basan. Buralara git git git. Buraları ha. Bu yoruma kaç taş istediğinizi yazın arkadaşlar. Mesela ben otuz taş istiyorum. otuz taş. İsmim Kerem. Mail adresimiz. Şu buraya ben bir yazıp geleyim. Siz bakmayın. Evet arkadaşlar, ben yazdım ve geldim. Ee, yazdıktan sonra arkadaşlar bir yarım saat bekleyeceksiniz. Yarım saat, bir yarım saat olmasa bir saat bekleyin. Ben yarım saat bekledim arkadaşlar. İnşallah olmuştur. Yani hesabıma bir otuz taş gelmiştir arkadaşlar. Yan hesabımda beş elmas vardı sadece. beş elmas vardı arkadaşlar yan hesabımda. beş elmas vardı. İnşallah otuz taşımız gelmiştir arkadaşlar. otuz taşımız geldiyse siz de arkadaşlar elmas alabilirsiniz. Bedava elmas gidiyor. Burada arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videonun devamı gelmesini istiyorsanız, taş hilesi ya da karakter hilesinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoma on beş like atarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi otuz beş, otuz beş elmas gelmiş. Bakın işe yarıyor bu taktik. Evet arkadaşlar, otuz beş elmas gelmiş. Bu taktik işe yarıyor. Çok iyi bir şekilde işe yarıyor. Bu taktiği kullan arkadaşlar. üç taş ya da seksen taş, kaç taş istiyorsanız ya çekebilip yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda tam tamına sizden on beş like bekliyorum. on beş like atarsanız karakter hilesi. Evet arkadaşlar, karakter hilesi gelecek. İnşallah gelir. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.